Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elma sirkelerimizi süzeceğiz arkadaşlar. Ben daha önce bir kez süzmüştüm elma sirkelerimi. Posasını aldım. Birazcık o kalıntılarının çökmesi için beklettim. Şimdi tekrar bir süzüm yapacağız arkadaşlar. Üstünde hafif bir anası varsa anasını alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bizim ikinci süzümümüz. Ondan çok fazla ana beklemiyoruz. Olmaz zaten fazla bekletmediğimiz için. Bu şekilde ikinci süzümümüzü yapıyoruz. Bekletmemizin sebebi de arkadaşlar o dibindeki tortuların daha, sirkemizin daha berrak olması için, tortuların dibe çökmesi için bu şekilde çift kat bez koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tortular kavanozun dibinde kalıyor arkadaşlar. Böylelikle sirkemiz daha berrak oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi sirkelerimizi şişeleyeceğiz arkadaşlar. Şişelerimizin kuru olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir su, ıslaklık kalmayacak. Cam şişelerimize dolduruyoruz. Arkadaşlar, sirkenin çok faydaları var. Kolesterolü, şekeri düşürüyor arkadaşlar. Günde bir sefer suya katıp bir iki sefer içmek çok iyi geliyor bünyeye. Ben kolesterol ilacı kullanıyordum, artık kullanmıyorum arkadaşlar. Bir günde bir sefer elma sirkeli su içiyorum. Suya katıyorum 2 kaşık kadar. Sonra onu içiyorum her gün. Çok faydasını görüyorum arkadaşlar. Böyle iki sefer süzmemizin sebebi de daha berrak olması için.
Bu şekilde. Eğer içmek için şişeleyecekseniz cam şişelerde olmasını tercih edin arkadaşlar. Eğer temizlik için, yerleri silmek için, bulaşıkta kullanmak için, bulaşık makinesinde düşünüyorsanız o zaman pet şişelere de koyabilirsiniz arkadaşlar. Onda sakınca olmaz ama içmek için kesinlikle cam şişeleri tavsiye ediyorum. Ve kesinlikle bozulmuyor. Bunları tekrar ağızlarını kapatıp dolaba yerleştiriyorum arkadaşlar. Yine karanlık bir dolapta olması dayanıyor bir dahaki sirke zamanına kadar, sirkeleriniz olana kadar bunlar bozulmuyor arkadaşlar. Bu arada biraz da şişelerin kapaklarını dağıtıyorum. Evet arkadaşlar. Sirke yapımı videolarım kanalımda var. Eğer ihtiyaç duyarsanız seyretmenizi tavsiye ederim. Bütün aşamalarıyla oradan siz de bakıp sirke yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kavanozum daha var. Onu da süzelim. Evet arkadaşlar, kavanozumuz burada. Bu güzel ana yapmış üstünde ikinciye. Bu analarımızı böyle alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir kavanozda saklıyoruz. Bir daha sirke yaparken bunları kullanıyoruz. İçinde biraz kendi sirkesinden sirke var arkadaşlar. Elma sirkesi. Bu şekilde buna biraz daha sirke koyacağım tabii ki.
Buzdolabında bekletiyorum arkadaşlar. Şimdi burada süzelim. Tekrar ikinciye. Evet arkadaşlar. Görüldüğü gibi alttaki tortulu yeri burayı katmıyorum arkadaşlar. Artık bunları temizlikte falan kullanabilirim. Ya da tavuklarım var, onlara verebilirim. İlaç niyetine tavuklarıma da veriyorum arkadaşlar. Hasta olmamaları için. Arkadaşlar buraya iki kat bez koydum. Tek kat ince olduğu için böyle ikinci katı da koydum ki daha güzel filtrelesin, tortular gitmesin diye. Size de iki sefer süzmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İki kez süzdüm mü gayet berrak sirkelerimiz oluyor. Evet arkadaşlar. Tekrar şişeleyelim. Arkadaşlar sirkenin kan sulandırıcı özelliği de var. Yani bilemediğiniz kadar çok faydaları var. Zaten sirke üstüne hadis-i şerifler de var Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın. Evde sirke eksik etmeyin. Kendiniz yaptığınız organik sirkeler kullanın. Daha şifalı olur. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle sirkelerimizi şişeledikten sonra böyle içerilerine çok azıcık birkaç tane gelecek şekilde kaya tuzu koyuyorum arkadaşlar. Böyle kaya tuzu birkaç tane. Hepsine gelecek kadar daha bir lezzet versin diye. İlk başlarda ilk yaparken kesinlikle tuz kullanmıyorum arkadaşlar.
Sonra kapaklarını böyle sıkı şekilde kapatıp normal buzdolabına değil, normal konservelerinizi sakladığınız dolapta kapağını kapatırsınız. Gün ışığı almasa daha lezzetli olur, daha güzel olur. Bu şekilde saklarız arkadaşlar. Gerektiği zaman da kullanırsınız. Çok şifalı, çok iyi bir ürün oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.